Mart alışveriş videosundan herkese merhaba. Diğer videoyu konuşmadan çekmiştim ve gösterdiğim şeyler hakkında yorumda bulunamamak aslında beni de sinir etti. Zamanım kısıtlı ama ona rağmen bu videoda konuşarak çekmek istedim bu yüzden. Diğer videoda bir sürü ip gördünüz. Örgüye başladım. Yaptığım şeyleri kısa zamanda sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Uzatmadan videoya geçeyim. Zaten bayağı bir gecikti bu video. Mart ayından itibaren internetten çok alışveriş yaptım ve bununla ilgili ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Bu yüzden internetten aldığım şeyleri atlayacağım bu videoda. Ve aldığım kıyafetleri kaldırdığım için kıyafetleri de atlamak zorundayım. Bunun için üzgünüm. O zaman haydi videoya. Doğal şampuan sevdalısı annem yine iki tane doğal şampuan almış. Diğer videolardan bildiğiniz üzere böyle bir sevdası var. Honca Life'dan yine. Biri bu. Uzaktan böyle binaların bodrum katındaki rutubet gibi kokuyor ama yakından kokladığınızda mentollü bir kokusu var. Çay ağacı yağı falan içeriyormuş. Diğeri de daha büyük ve daha estetik kokuyor. Sarımsaklı gözüküyor ama kokusu tabii ki de öyle değil. Daha hoş bir kokusu var. O yüzden ben bunu denedim. Bunların ikisi de otuz beş T L'ydi. Beni Snapchat'ten takip edenler bilir. Osmanlıca grubuyla gezilerimiz oldu. İlk gezi yerimiz Beyazıt'tı. Oradan ben de şu topacı aldım. beş T L'ydi. Ben bunu tabii ki beceremiyorum ama babam çok güzel beceriyor. Geziden dönüşte Eminönü'nden üç tane cüzdan aldım. Tanesi iki T L'ydi. İkisini anneme hediye ettim. Biri de bende. Anneminkiler genellikle mor ağırlıklı. Çünkü annem mor rengini çok seviyor. Neden ben bunu seçtim? Çünkü Konya'dan da ben böyle bir cüzdan almıştım. Burada Konya yazıyordu. Düşündüm ki gittiğim her şehirden o şehrin bu cüzdanından alırsam, varsa tabii, güzel bir birikim olabilir benim için. Bu nedenle üstünde böyle İstanbul yazılı bir cüzdan seçtim. Anneminkiler sadece desenli. İçi de bu şekilde. Beyazıt'ta böyle hayır kurumu gibi bir yer vardı. Gezi'de oraya uğradık ve şöyle bir şeyler aldık. Ama okuyamıyoruz tabii ki, yani <laughs> boşuna aldık. Gezinin amacı Osmanlıca yazıları bulup fotoğrafını çekip onları okumaya çalışmak. Arap harfi görünce bizde direkt aa acaba Osmanlıca mı diye bir refleks oluştu. Direkt bunu görünce de zaten <laughs> ondan yapıştık yani. Diğerinde Rusça zannetmiştik ama Tacikçeymiş, yani boşuna aldık. Neden Rusça diye soracaksınız. Biz ikinci sınıfın ikinci döneminde seçmeli dersler alacağız. O seçmeli dersler arasında Farsça, Arapça, Rusça var. Ben Rusçayı falan seçmeyi düşünüyorum. Birkaç arkadaşım da aynı şekilde. O yüzden atladık yani görünce. Sizinle konuşmayı özlemişim. Bunu fark ettim. Çok mu uzatıyorum acaba bu yüzden?
İnternette fenomen bir video patladı ya, Maybelline New York mu ne diyor kız. Geçen videoda da gördünüz, ben bunu yedeklemek için aldım indirimde diye. on sekiz T L'ydi. Diğer videoyu izlediyseniz biliyorsunuz zaten indirimde on sekiz T L. Ee, yine Kadıköy Gratis'ten aldım. Yine Gratis'ten beş buçuk T L'ye eyeliner fırçası aldım. Ah benim paket takıntım böyle videolarda zorluk çıkartıyor. Neyse, burayı çok estetik düşünün siz. <laughs> Hiç düşmedi bu. Odaklamıyordu. Neden ya? Bununla eyeliner çekmedim hiç ama alt kirpik diplerime far uyguluyorum. Böyle çizgi yapmaya çalışıyorum. İşte makyaj anlayışım. Ne yaparsın? Makyaj videosu yapabilir misin falan demişlerdi zamanında. Yani benden makyaj videosu çıkmaz. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha yüzümü göstermemişim. Yüzümü göstermiyorum diye videoların arasına bazen böyle hayatımdan kesitler sıkıştırıyorum. Fotoğraflar, videolar. Hoşunuza gidiyor mu? Böyle soru sorunca cevap alınca çok mutlu oluyorum. Mesela geçen videoda hangi kovayı daha çok beğendiniz diye sormuştum. Çünkü ikisinden biri benim, diğeri de kardeşimin olacak. Ben de en çok beğendiğiniz <laughs> benim olsun dedim. Hani fikrinizi alayım, en çok beğenilen benim olur diye düşünmüştüm. Gratis'ten beş yetmiş beşe boyayı aldım. Geçen videoda gördüğünüz boyadan da yedeklemek istedim. Saçıma bir şeyler yaptım. Videonun altına yazmıştım zaten fark ettiniz mi diye. Ee, şu an saçım eskiden şeydi. Saçım koyu kahverengiydi. Şimdi ışıksız ortamda kumral, ışıklı ortamda karamel, bu boya yüzünden mi bilmiyorum. Hani sanki böyle çok kamera karşısına çıkıyormuşum gibi fark ettiniz mi diye sormam acayip komik oldu. Saçımı işte açtığım bölümü, sonra bu boyaya uyguladığım bölümü falan da kısa bir video yapacaktım ama o da kaynadı tabii. Şok'tan bilmem kaç T L'lik alışveriş yapana bu gündüz kremi on beş T L'ymiş. Babam haber verdi bunu ve gidip aldı işte, baba gibi baba. <laughs> Açılmayan paket yapmışlar. O devasa paketin içinden şöyle şirin bir şirin bir krem çıkıyor. Uçuk pembe. Bim'deki bir buçuk T L'ye sürpriz yumurtalar var. Onlardan aldım kardeşime. Topaç çıktı. Fakat şu an kardeşim yanımda değil. Nereye koyduğunu bilmiyorum. Fotoğraf olarak bırakabilirim. Bim'den on T L'ye yüz temizleme jeli aldım. Gördüğünüz gibi az kullandım ama diyebileceğim bir şey varsa o da yüzüme verdiği hissi sevdim diyebilirim. iki yirmi beşe Bim'den ojeler aldım. Biri bu. İkisi de pastel renklerde.
Rengin adı Kurabiye Canavarı. Biri de bu. Bunu hiç denemedim ama diğerini denedim. Eğer bulabilirsem denediğim fotoğrafı da koyarım tırnağımda nasıl duruyor diye. Buna benzer bir rengim daha vardı. Hep bu renklere ponilerle ilgili bir ad koyuyorlar ama gerçekten o dünyayı çağrıştırıyor. Sizce de öyle değil mi? Bunların dışında bir de BİM'den bir kırk beşe falan disk pamukla makyaj temizlemek için kulak çubukları falan aldım. Onları da geçiyorum. K P S S kitabı aldım diyeceğim ama ne alaka diyeceksiniz. Bunu bana zorla verdiler arkadaşlar. <laughs> Bir gün okuldayız, yemekhanenin önüne doğru ilerliyoruz. Orada da yağmur falan yağıyor. Yemekhanenin yanında da böyle masa açmışlar. K P S S kitapları var. Ücretsiz dağıtıyorlarmış. Bize de geçerken işte hangi bölüm olduğumuzu sordular. Kitap vermek istediler. Arkadaşlarım dedi gerek yok falan. Yok yok vereceğiz <laughs> falan böyle. Zaten az kalmış, yağmurluydu hava. O yüzden sanırım bayağı elimize tutuşturdular. Ne yapacağım bu kitaba hiçbir fikrim yok. Sivilcelerim azalması gerekirken bu yıl çok fena sivilce çıkarmaya başladım. Teyzem de bana, e, doktorun bana önceden önerdiği bu temizleme köpüğünden almış. Yine teyzem şöyle bir yapıştırma almış. Tabii ki de ben bunlara kıyamayacağım.
En sevdiğiniz ifade ne? Ya da en çok kullandığınız? Yorum bırakırsanız sevinirim. Ben sanırım en çok şunu kullanıyorum. <laughs>
Ve son olarak da çektiğim videodan bildiğiniz bu dene bunu kutusunu aldım Mart ayında ben. Şu köşeden <laughs> tıklayabilirsiniz eğer eklemeyi becerebilirsem. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın. Videonun sonunda Bahar Candan belirdi.